Uykusu gelmeyen porsuk. Küçük porsuk ormanın kenarındaki mağarada yaşıyordu. Bütün gün hoplayıp zıplıyor, gölde oyunlar oynuyordu. Akşam olduğunda evine dönüyordu. Peki sence küçük porsuk akşam evine döndüğünde ne yapıyordu? Küçük porsuk eve geldiğinde önce çizmelerini çıkardı. Sonra "Bugün çok yoruldum" dedi. Annesi "Çizmelerini kaldırıp oyuncaklarını toplar mısın lütfen?" dedi. Küçük porsuk "Ama ben çok yorgunum anne" dedi. Küçük porsuğa yardım eder misin? Hadi bütün oyuncakları kutuya koy. Mağaranın içine lezzetli yemek kokuları yayıldı. Küçük porsuğun babası "Yemek vakti geldi" diye seslendi. Küçük porsuk "Ama ben çok yorgunum baba" dedi. Küçük porsuğa yemeğini yedirir misin? Küçük porsuk önce yemeğini yedi, karnını doyurdu. Annesi "Tabağını kaldırmayı unutma" dedi. Küçük porsuk "Ama ben çok yorgunum anne" dedi. Kalan son havuç dilimini sen yedirir misin? Küçük porsuk çok yorgun olduğu için zar zor üstünü çıkardı. Annesi "Şimdi dişlerini fırçalama zamanı" dedi ve diş fırçasını uzattı. Küçük porsuk "Ama ben çok yorgunum, dişlerimi fırçalayamam" dedi. Küçük porsuğa dişlerini fırçalaması için yardım eder misin? Küçük porsuk senin yardımınla odasını topladı. Yemeğini yedi, dişlerini fırçaladı. Peki şimdi sırada ne var? Küçük porsuğun babası
"Kitap okuma vakti geldi"
dedi. Küçük porsuk "Yaşasın, hadi hemen başlayalım" dedi neşeyle.
Babası küçük porsuğa hangi kitap okusun? Sen seçer misin?
Saat epey geç oldu. Annesiyle babası "Yatma vaktin geldi küçük porsuk" dediler. Küçük porsuk "Ama ben yorgun değilim, uykum da gelmedi" dedi heyecanla. Küçük porsuk zıplayarak yataktan çıktı. İple sallanmaya başladı. Sallanmaktan yorulunca yastıkları üst üste koyup biraz uzandı. Sonra ne oldu dersin? Küçük porsuk mışıl mışıl uyumaya başladı. Şimdi biraz sessiz olalım ki küçük porsuk uyanmasın. Sana da iyi uykular.